Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu videoda Mars ve Jüpiter gezegenlerinin İkizler Burcu'ndaki kavuşumundan bahsediyor olacağım. 14 Ağustos'ta saat 18.33'te Mars ve Jüpiter iki gezegenimiz İkizler Burcu'nda bir kavuşum yapacak ki bunun hem bize bireysel anlamda hem de kolektif anlamda oldukça etkileri olan bir kavuşum. Önemli bir kavuşum. Ağustos ayında bence önemli olaylara gebe olabilecek bir kavuşum. O yüzden Ağustos ayıyla tüm ilgili detayları merak ediyorsanız Ağustos ayı genel astrolojik yorumumu izleyebilirsiniz. Ama benim burcumu nasıl etkileyecek bu kavuşum diye merak ediyorsanız da Ağustos ayı burç videolarımı YouTube ana sayfamda bulabilirsiniz. Hepsini gidip oradan detaylıca izleyebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayınız. Ayrıca ben her videoda bu sıralar ısrarla bunu söylemek istiyorum ki yorumlarınız benim için çok kıymetli. Lütfen yorum yapınız. Videoların altında merak ettiklerinizi, sormak istediklerinizi lütfen yazınız. Ben elimden geldiğince cevap veriyor olacağım ve bahsettiğiniz konuları ben asla kulak arkası etmiyorum. Bunlarla ilgili de videolar paylaşıyor olacağım. O yüzden benim için yorum çok çok önemli. Lütfen yorum yapın ve tüm sevdiklerinizle, astroloji meraklılarına da bu videoları paylaşın. Evet, Mars ve Jüpiter iki güçlü gezegen. Mars mücadelenin, gücün, hırsın, cesaretin gezegeni. Jüpiter bolluğun, bereketin gezegeni. İkizler Burcu'nda kavuşuyor. Peki bireysel olarak bize bunlar neler getirecek? Önce olumlu taraftan başlayalım. Daha girişken olacağız. Daha cesaretli olacağız. Daha risk alabileceğiz. Daha maceracı olabileceğiz. İyi fırsatları yakalayabileceğiz. Daha gözü pek olacağız. Daha hırslı olacağız. Risk alıp daha önceden cesaret edemediğimiz konularda atak olup bir şeylere adım atabileceğiz. Daha özgürlükçü olacağız ve daha dürüst olacağız. Yani olumlu tarafta bu enerjiyi kullanmak isterseniz çok uzun zamandır yapamadıklarınız içinizde böyle ya yapsam mı yapmasam mı, işte atsam mı adım atmasam mı dediğiniz konularda kendi cesaretinizi bulup harekete geçebileceğiniz zamanları gösteriyor. Ama olumsuz açıdan baktığımız zaman işte bu fazlaca risk almak, işte gözünüzün pek bir şeyi görmeyip böyle bir anda bir şeylere atlama noktasında da tedbirli olmak. Yani evet, o cesaret içimizde olsun ama bir şeyleri yaparken de gerçekten bunu yapmalı mıyım, adım atmalı mıyım? Yani riskleri, evet, olumlu tarafları ve olumsuz tarafları bilerek hareket etmek. Çünkü bir anda gözünüzü her şeye kapatıp bir şeye giriştiğiniz zaman sonrasında istemediğiniz sonuçlar olabilir ki bu kavuşum sırasında Merkür'ümüz de retro. O yüzden <laughs> onları da dikkate alarak ilerlemekte fayda var. Bu enerjide birazcık daha fazla gergin olabiliriz.
Daha böyle tartışmaya, kavgalara birazcık açık olabileceğimiz zamanlar. Aynı zamanda sakarlıklara, kazalara karşı da çok fazla açık olduğumuz zamanlar. İşte burada özellikle yangınlar olabilir, kesici aletler olabilir. Bu tarz hani konulardaki kazalara karşı ekstra dikkat edelim. Spor kazalarına dikkat edebilirsiniz. İş kazalarına dikkat edebilirsiniz. Oldukça bu anlamda da dikkatli olmamız gereken zamanlar. Hastalıklarla ilgili dikkat edelim. Özellikle İkizler Burcu'nda olduğu için üst solunum yolları, yaz aylarındayız. İşte çok fazla soğuk su içmek, klimanın altında çok fazla kalmak gibi ya da kalabalık, çok fazla kalabalık ortamlara girip işte o virüslere maruz kalmak gibi üst solunum yollarımızı etkileyecek hastalıklara karşı da ekstra dikkat olmanızda fayda var. Birazcık fazla tez canlı olabiliriz. O yüzden tez canlı olduğumuz için sabırsızlık yapabiliriz. İşte bir yerde çok fazla duramayabiliriz böyle. O yüzden bunlara karşı da dikkatli, bireysel anlamda dikkatli olmamızda fayda var. Evet, dünya astrolojisi gözüne gelelim. Dünya astrolojisinde Mars ve Jüpiter kavuştuğunda neler olmuş, bizleri, dünyayı nasıl etkilemiş? İşte Mars-Jüpiter kavuşumlarının en önemli etkisi finansal krizler. Ağustos ayı zaten birçok videomda da bahsediyorum. Ağustos ayı ekonomik anlamda çok zorlu aylardan biri ve bu daha işin başlangıcı olanı. Mars ve Jüpiter kavuşumları bunu tetikliyor ama sadece Ağustos ayındaki Mars Jüpiter'de değil. Bir dolunayımız var, peşine Jüpiter Satürn karelerimiz var ki o da çok finansla alakalı bir şey ve daha sonrasında resesyon, yani ekonomik daralmaların çok fazla olduğu dönemlere girilmiş. O yüzden ekonomik olarak zorlu açıların, ödemelerin arttığı, finansal zorlukların yaşandığı bir ay, bu kavuşumda onları tetikleyen bir zaman. Lütfen o yüzden maddi anlamda kendinizi güvence altına alarak ilerlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü sonbahar ve kış ayları gümbür gümbür geliyor diyebiliriz. Askeri ve güvenlikle ilgili harcamalarda artışlar söz konusu olabilir. Buralara daha fazla bütçenin ayrılması ve bu ayrılan bütçenin ekonomiyi de bir tabii etkisi. Zaten şu an bir savaş döneminden de geçiyoruz. O yüzden buralara harcanacak harcamaların daha fazla artmasından dolayı tabii bunun da bir ekonomiye etkisi söz konusu olacaktır. Borsada düşüşlerin, bu bir yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte yatırımla ilgili iki tane noktadan bahsetmek istiyorum. Biri borsada düşüşler, ani beklenmedik düşüşler söz konusu olabilir. İkincisi de altın fiyatlarında artış, yani Mars ve Jüpiter kavuşumları altınla da çok alakalı ve altının altın fiyatlarındaki artışların olması yine söz konusu olabilir. Dediğim gibi bunlar yatırım tavsiyesi değil. Tamamen ben astrolojik olarak göstergelerin ne anlama geldiğini size anlatmaya çalışıyorum. Ama bunlar tabii böyle siz bu anlamda tabii ki de bir ekonomi danışmanından destek almalısınız ya da kendi deneyimlerinizden ilerlemesiniz. Bunları yaparken benim nacizane yorumlarım da kulağınızda olursa ne ala, yoksa da tabii ki de asıl önemli olan sizin ekonomik danışmanlarınız, banka şubelerindeki işte size yardımcı olan ekonomik bilgisine sahip kişilerin bilgileri esastır. Lütfen bunu da unutmayalım. Mars-Jüpiter kavuşumlarında dini konular ve ibadethanelerle ilgili tartışmalar, dini aktivitelerde gerginlikler ve dini kişilere karşı olacak saldırılar, provokasyonlar. Burada çünkü Jüpiter dini temsil ediyor ve Mars o gerginlik, işte o şey. Zaten şu an dünyada dini olarak çok fazla gerginlikler var ki bu gerginliklerin daha da artması, işte dini sembolize eden kişilere saldırıların, suikastlerin daha fazla olması, dini konularla ilgili provokasyonların çok fazla olması. O yüzden hepimizin dini anlamda hassas olduğu noktalar var. O yüzden bu konularda biraz galyana gelmemeye karşı da dikkatli olmamızda fayda var. Din adamlarına, hukuk adamlarına, yargıçlara, varlıklı kimselere karşı saldırılar ve ölümler yine söz konusu olabilir. Dediğim gibi biraz sert bir açı, saldırgan bir açı. O yüzden bu anlamda hassas olduğumuz konular anlamında özellikle dikkatli olmamızda fayda var. Adalet ve ahlaki konularda da yozlaşma olabiliyor yine Mars ve Jüpiter kavuşumunda. Mars ve Jüpiter Rigel sabit yıldızıyla kavuşuyor. Rigel, Jüpiter ve Mars doğasında bir sabit yıldız. O yüzden zaten Mars ve Jüpiter kavuşuyor ve Jüpiter ve Mars doğasında bir sabit yıldızla kavuşuyor. O yüzden bu bahsettiğimiz olaylar, bahsettiğimiz enerjiler ekstra ekstra güçlü şekilde ortaya çıkması, olasılıkların daha fazla ortaya dökülmesi söz konusu oluyor. Rigel <clears throat> dünya astrolojisinde terör, suikastlar, savaşlar, katliamlar, yangınlar, kaçırmalar, zulüm, şiddet olayları, patlamalar, yılan ve hayvan saldırıları, fırtınalar, sis, deniz ve hava yolu kazaları, salgın hastalıklar ve halk sağlığını temsil ediyor. Yani bu alanda oluşabilecek sorunlar, olumsuzluklar önümüze dökülebilir. <clears throat> Yani evet, umarım diyorsunuzdur ki daha ne kaldı ama maalesef bunlar da göstergeler ve biz bunları da size anlatmakla yükümlüyüz. Mars ve Jüpiter'e Ankara'ya göre çıkartılan haritasını genel haritasında 5. eve, yani Türkiye'nin üstüne koymadan daha ilk Ankara'ya göre çıkarttığımız genel haritasında 5. eve düşüyor. 5. ev çocuklar ve çocukların eğitimiyle de çok bağlantılıdır ve Rigel de eğitimle bağlantılı bir yıldız. O yüzden burada eğitimle ilgili, çocukların eğitimiyle ilgilenecek kararlar, Da zorluklar, alınan kararların tepki çekmesi, buna karşı insanların daha fazla tepki vermesi, mutsuz olması ve bu alanda olacak olumsuz durumlar söz konusu olabilir. Bu kavuşumu Türkiye haritasının üstüne koyduğumuz zaman bizim 12. evimize denk düşüyor. O yüzden özellikle askeri alanda arka plandan çevrilecek işlere karşı çok çok dikkatli olmamız gereken zamanlardan geçiyoruz. Yani askeri suikastlar, saldırılar, terör eylemleri, bizi herhangi bir durumun içine çekecek olaylar, gizli komplolar, yani bu tarz arkadan çevrilecek işlere karşı çok çok dikkatli olmamız gerekiyor. Dediğim gibi gizli komplolar, saldırılar, terör eylemleri, arkadan çevrilen işler, bunlar çok fazla olabilir ve bunu özellikle çok yoğun bir şekilde bizi de bazı olayların, Türkiye'yi de bazı olayların içine çekmek için ekstra yapılabilir. İnternetle ilgili, siber güvenlikle ilgili saldırılar, bazı çökertmeler yine söz konusu olabilir. Aynı zamanda ikizler komşu ülkeleri temsil ettiği için komşu ülkelerimizden gelecek bu tarz konular, onlarla ilgili provokasyonlar, işte böyle onların yapacağı yüksek çıkışlar, bizim bunlara karşı tepki vermek durumunda kalmamız gibi olaylar yine söz konusu olabilir. Dini anlamda duygularımıza karşı olabilecek provokasyonlar ve kutuplaşmalar yine söz konusu ve bundan dolayı oluşabilecek çatışmalar. Her zaman söylüyorum, biz çok güzel bir ülkeyiz ve çok güzel bir milletiz. Ama bizim dini anlamda hassas duygularımız var, hepimizin var. Bunu kullanarak bizi birbirimize düşürmek isteyenler, bizi kutuplaştırmak isteyen insanlar mutlaka olacaktır. Bunlara karşı daha dikkatli olmak, daha dikkatli konuşmak, daha dikkatli hareket etmek bu noktada da önemli olacaktır. Askeri uçaklarımıza karşı yapılabilecek saldırılar yine söz konusu olabilir. Bunları düşürme eylemleri olabilir. Ya da normal yolcu uçaklarında özellikle internet, elektronik aksamlara karşı daha dikkatli olmak. Burada yaşanacak, işte elektronik bir aksamda yaşanacak, işte o göstergelerle ilgili yaşanabilecek bir sıkıntıdan dolayı uçakların herhangi bir kaza yapması, düşmesi gibi durumlara karşı da yine dikkatli olmamızda fayda var. Sert rüzgarlar görülmesi ve bundan dolayı zaten yaz ayındayız. Yangınlar, orman yangınları oldukça çok fazla veya herhangi bir yerde çıkan yangınlar. Bunların söndürülmesinin daha da uzun sürmesi bu rüzgarların etkisiyle bunlara karşı da ekstra dikkatli olmakta fayda var ve bu yangınların mahsullere zarar verme olasılığı ve ürünlere ulaşılabilmekteki sıkıntıların oluşması yine söz konusu olacaktır. Askeri anlamda yöneticilerin vereceği sert kararlar, sert konuşmalar ve hareketler yine söz konusu olabilir. Ve bu Yapılacak konuşmalar, yapılacak adımlardan dolayı halkın huzursuzluğu yine söz konusu olabilir. Halk buna tepki verebilir ve bundan dolayı halkın vereceği tepkiden dolayı güvenlik güçleri de sert müdahalelerde bulunabilir. Türkiye anlamında etkiler bunlar. Bir de iki tane ülkeye sadece bakabildim. Çok fazla ülkeye bakamadım açıkçası. O kadar bir vakit ayıramadım. Ama Fransa ile ilgili bir dipnot düşmek istiyorum. Fransa'da şu an zaten spor olimpiyatlar söz konusu ve bu alandan bu kavuşuma karşıtlığı o alandan alıyor ve tam oraya, o alana bir karşıtlık yapıyor bu kavuşum. O yüzden orada ani beklenmedik patlamalar, durumlar, özellikle dini, hani orada açılışında da gösterilerle ilgili bazı tepkiler oldu, konuşmalar oldu falan. O yüzden Fransa'da bazı olayları tepki vermek için, bazı dini konuları belki de tepki vermek için orada ulaşabilecek bazı terör saldırılarına, patlamalara karşı da Fransa'da dikkatli olunması gereken bir zaman. İran'la ilgili de olarak özellikle olgun, yaşlı yönetici figürleriyle ilgili bazı ölümler söz konusu olabilir ya da bazı suikastler söz konusu olabilir. Bu anlamda dikkatli olmak gerekiyor. İran'ın böyle bu özellikle Aslan Burcu'ndaki 4 Ağustos'taki yeni ay ile birlikte İran'ın daha çok sahneye çıkacağını, daha böyle daha fazla tepkiler vereceğini İsrail'e karşı, dünyaya karşı böyle daha fazla tepkiler vereceğini düşünüyorum ve bundan dolayı özellikle İsrail'le olan arasındaki ilişkilerden de dolayı ülkelerin İran'a daha fazla ambargo uygulaması ve ekonomik olarak İran'ın daha zorlanması, özellikle askeri anlamda da daha fazla bütçe ayırmak durumunda kalmasından dolayı İran'ın bu anlamda zorlanması da söz konusu olabilir. Ayrıca nükleerle ilgili ya da teknolojik silahlarla ilgili İran tehdit de ediyor olabilir. Ben bunu kullanmak durumunda kalmasını çok tercih etmiyorum ama İran'ın haritası hep bu potansiyeli veriyor. Yani böyle bununla ilgili tehdit konuşmaları yapabilir, bununla ilgili yasalar çıkartabilir ya da uygulayabilir demek istemiyorum ama hani bu da bir ihtimal dahilinde. O yüzden bu anlamda İran'da ön plana çıkmaktadır. Evet, Mars ve Jüpiter'in İkizler Burcu'ndaki kavuşumundan size biraz bahsettim. Bunlarla ilgili bilgiler vermek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi diğer videolarım Ağustos ayı burç yorumları, Ağustos ayı genel yorumum, Merkür Retrosu bizleri nasıl etkiliyor, şu an hala içindeyiz. Tüm bunlarla ilgili detaylar, Aslan Burcu'ndaki yeni ay videosu hepsi ana sayfamda. Lütfen gidin diğerlerini de izleyin, faydalanın. Ağustos ayı zorlu ve kritik bir ay. Hepsinden de faydalanmış olun. Hepinize iyi günler.